Efendim, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden iki ayeti, En'am suresinin 52. ayeti ve Kehf suresinin 28. ayetiyle ilgili çok akılda kalacak bir örneği sizinle paylaşmak istiyorum. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. Efendim, bu ayeti kerime rivayet edildiğine göre Mekke-i Mükerreme'de Hazreti Peygamber Mekke'nin ileri gelen liderleri Peygamber'in yanına gelirler. Bir gün Peygamberimizin yanına içerinde Velid, Şeybe, Ebu Cehil, Utbe, Uteybe gibi Mekke'nin böyle Sanadid-i Kureyş diye ifade etmiş olduğumuzun Mekke'nin azı dişi gibi olan Mekke'nin mafyasını idare eden, Mekke'nin devletini ifade eden, Mekke'nin putlarını kontrol eden Mekke'nin ileri gelenleri Hazreti Peygamber'e gelirler ve derler ki ey Muhammed derler, biz seninle konuşmak istiyoruz, seninle sohbet etmek istiyoruz, seni önemsiyoruz Muhammed. Ama bakıyoruz ki senin yanında Ammar gibi, Bilal gibi, Ebu Fukayha gibi böyle zayıf Müslümanlar var, köleler var, köleleşmiş olan insanlar var. Yani köleleştirdiğimiz insanlar var. Sen onlarla oturuyor, onlarla ilgileniyorsun, onlara değer veriyorsun. Eğer bize bir şey anlatmak istiyorsan, bizim senden talebimiz şu: bu fakir olan Müslümanları kovala, onları kendi yanından uzaklaştır ve sen bizim için ayrı bir oturum tayin et. Eğer bizimle ayrı oturur, onlarla ayrı oturursan, bizim olduğumuz yerde onları getirmezsen, ey Muhammed, seninle İslam'ı öğrenmek için oturmaya geliriz dediler. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu duyunca bir an yüreğinden onları kazanabilmek için peki dedi. Ama bu hadise cereyan ederken o fakir Müslümanlar, o gariban, mustadaf olan Müslümanlar, o köle olan Müslümanlar da, eski köleler de Hazreti Peygamber'in yanında oturuyor ve bu konuşmayı seyrediyorlar. Kalpleri incinerek seyrediyorlar. Korkuyorlar. Allah'ın Resulü acaba bizi kovar mı yanından? Bütün zamanını bunlara ayırır mı Allah'ın Nebisi diye Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Peygamber olur deyince Mekke'nin müşrikleri dediler ki olurla iş bitmez.
Sen bize bir akit imzala, bize bir sözleşme imzala. Biz oturduğumuzda mağdur, mazlum, fakir Müslümanlar ve köleler senin yanına oturmayacak. Biz varken senin yanına gelmeyecekler. Hazreti Peygamber Hazreti Ali'ye dedi ki, ey Ali, bu anlaşmayı ve bu isteği yaz o zaman. Sevgili dostlar, izleyicilerimiz, Hazreti Ali Resulullah'ın emrettiği o şeyi yazmaya başlayacakken işte demin okumuş olduğumuz şimdi mealini vereceğim ayeti kerime indi. Ayeti kerime şöyle diyordu. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ. Nefsini Allah'a ibadet için sabır ettirip de duran, bilgadati vel aşi, sabah ve akşam Rablerine dua edenler, yuridune vechhe, Allah'ı arzu ediyorlar. Ve la ta'du aynake anhum, sakın onlardan vazgeçip de gözünü başkalarına doğru çevirme. Turidu zinetel hayatid dünya, öteki insanların şaşalı hayatlarını, taleplerini göz önünde bulundurarak. Ve la tuti' men agfalna kalbeh, sakın kalbine gaflet verdiğimiz insanlara tamah etme. An zikrine vettaba'a hevahu ve kâne amruhu furuta. Onlar zaten hayatları boyunca boş yaşadılar. Şimdi bir de buradan okuyalım. Sabah ve akşam Rablerine onun rızasını dileyerek dua edenlerle birlikte ol ey Muhammed. Dünya hayatının zinetini arzu edip de gözlerini onlardan ayırma. Sakın o garibanlardan ayırma. Kalbini bizi anmaktan gafil kıldığımız, boş arzularına uymuş ve hep işi aşırılık olmuş olan kimselere boyun eğme ayeti kerimesi indi. Sonra başka bir ayete şöyle geldi, En'am 52. Ayet. Ve la tatrudillezine yed'ûne rabbahum. Sakın Rablerine sabah ve akşam bil gadati vel aşi, sabah ve akşam Rablerine dua edenleri sakın Muhammed yanından kovmayasın. Yuridûne vechhe, onların gayesi Allah'tır. Ma aleyke min hisabihim min şeyin ve ma min hisabike aleyhim min şey fetetrudehum fetekûne minez zalimin. Onların hesabından sana bir şey yok, senin hesabından da onlara bir şey yok. Efendim ayetin devamında eğer o gariban Müslümanların yanından o diğer Mekke müşriklerinin hatırı için kovacak olursan ey Muhammed, sen zalimlerden olursun. Ayeti kerimede, ayeti kerimeler doğrusu sahabe-i kiramın ortamına, ruhuna, ruh iklimine, mana alemine böyle 1000 tonluk birer granit ağırlığıyla iner. Hazreti Peygamber bu ayetler inince Hazreti Ali'ye der ki ver bakayım o yazacağın kağıdı. Yazacağı kağıdı Hazreti Ali'den alır, paramparça eder ve kağıdı fırlatır. Sonra o gariban Müslümanlara der ki yanıma gelin, yanıma gelin, sizi asla terk etmeyeceğim der. Sonra sahabe-i kiram diyor ki Bilal gibi, Ammar gibi, Süheyb gibi, Süheyl gibi mustazaf olan, gariban olan Müslümanlar diyorlar ki biz bundan sonra ne zaman peygamberin yanına gidersek Mescid-i Saadet'e, Resulullah diyordu ki yanıma gelin, daha yanıma gelin, bana o kadar sokulun ki dizleriniz dizime çarpsın. Çünkü Allah sizlerle ilgili ayetleri indirdi. O zaman biz Müslümanlara düşen şey büyük bir tevazu içerisinde Müslümanların haline bakmadan, fakirine, zenginine, garibanına, düşkününe, şununa bununa bakmadan bütün Müslümanlara kucağımızı açmak, insan ayırmamak, tekebbürden, büyüklenmeden vazgeçmek, tevazuyla insanlara bakmak. Allah kalbimize tevazuyu yazsın inşallah. Hep beraber amin diyelim mi?